Evet, merhabalar. Ben Gerede Çayı Temiz Aksın Platformu koordinatörüyüm. Arkadaşım İlhan Armağan Bey ile yine birlikte platformun içinde görevliyiz. Bugün burada bulunmamızın sebebi Türkiye'de doğanın katledildiği, özellikle maden yasasıyla daha da acı tablolarla karşılaşacağımız bir sürecin içinden geçiyoruz. Bu nedenle de çevreciler olarak Türkiye'nin her yerinden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önüne akın akın geliyoruz. Bizler Türk halkının kendisiyiz. Oradakiler vekillerimiz. Vekillerimizden istediğimiz bizim sesimize kulak verin. Dolayısıyla biz asıl olanlar vekillerimizden yasaları bizim tercihlerimize göre çıkartmalarını bekliyoruz. Çünkü demokrasi sadece sandık değil, katılımcılıktır. Biz katılımcılık göstermek istiyoruz. Bizim lokaldeki mücadelemiz ise şu. Bakınız bugün dünya su kıtlığı noktasında Türkiye'de artık çok zengin zannettiğimiz yerden çok kıt noktalara doğru gidiyoruz. Ve menba kalitesinde 243 milyon metreküp dağlardan çıkan bu Gerede çayımız bugün şu görmüş olduğunuz kirlilikle karşı karşıya. İki tane yerel sanayi, Gerede'deki organize sanayi bölgesi, karma ve organize sanayi bölgesi deri, iki tane fabrikadan kurallara uymadan, kural dışı üretimlerle, arıtmadan, yeterli arıtmadan, parametrelere uygun arıtmadan saldıkları kirliliklerle biz yaşamımızı, yaşam alanlarımızı elimizden kaybediyoruz. Burada bulunan bütün insanlar yaşam alanlarını kurtarmaya çalışıyorlar. Ülkenin dağını, taşını, toprağını korumaya çalışıyoruz. Biz ülkemizi seviyoruz. Sadece çakıl edebiyatıyla vatanın sevilmediğinin farkındayız. Dolayısıyla 243 kilometre boyunca 355 bin insan buradaki kirliliğe maruz kalmış, yaşam alanlarını elinden kaybetmiş ve hijyen olmayan koşullarda maskeyle köyünde yaşar hale gelmiş, üretemeyen insanlar olarak hakkımızı arıyoruz. Bu konuda mücadelemizi çeşitli boyutlarda, bürokrasi alanında, siyasette ve hukuk kapısında ve mahkemelerde de devam ediyoruz. Dolayısıyla biraz önce burada bir başka konuşmacıdan da duydum. Mücadele edenler kazananlardır. Mücadele etmeyenler zaten kazanmayacaklardır. Size de teşekkür ediyorum. Bize mikrofonu açtınız, kameralarınızı açtınız. İnşallah hep birlikte ülkemizin taşını, toprağını koruyacağız diye düşünüyorum.